Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deren Zeynep. Bugün size nasıl paten sürülür onu öğreteceğim. O zaman şimdi başlayalım. İlk önce ayağımız geniş bir, ilk önce dengede durmaya çalışalım. Ayaklarınızı patenin üzerinde düz yapıyorsunuz ve ellerinizi 20 saniye duruyorsunuz. Siz bunu yapın. Ben yapmayayım <laughs> şimdi. Evet. Şimdi büyük adımlarla 2'ye kadar sayıp diğer ayağınızı atıyorsunuz. Mesela 1, 2, 1, 2. Öyle şekilde gidiyorsunuz. Mesela bekleyin, ben hemen süreyim burada. Bakın. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Böyle bir şekilde ilerliyorsunuz. Şimdi size dönmeyi nasıl döndüğünü göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bu biraz zor. Bu benim ablam da yapamıyor bunu. Şimdi arkadaşlar 2 2 diye gidiyoruz. Ondan sonra birden bir tane şu sağ veya sol hangisiyle gidiyorsanız o ayağınızı sabitleyip diğer ayağınızla dönüyorsunuz. Yani şöyle göstereyim ben. 1, 2, 1, 2. Ayağımı sabitledim. Diğer ayağım zaten kendiliğinden dönüyor. Hızlı gittiğinizde nasıl duracağınızı göstereceğim şimdi. Hemen bekleyin. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyorsunuz. Şöyle ayağınızı çapraz bir şekilde yapıp durabiliyorsunuz. Ben bunu kullanıyorum. Yani sizin başka durma taktikleriniz varsa onları da yapabilirsiniz. Bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, benim bu kadardı videom. Yani ben şimdi nasıl öğrendiğimi anlatayım. Biz İstanbul'da yaşıyoruz ama şimdi tatile geldik. Onun için burada şey yok. Bizim park var bir tane. Orada böyle dönme şeyi var. İnsanlar oraya oturup dönebiliyor. Ben de orada kendim dönmeye başladım. Dönmeye başladım. Ondan sonra ben yapabilirim falan dedim. Yapabilirim, yapabilirim dedim içimden. Ondan sonra birden kendimi bıraktım. Tamam, bir kere düştüm, onu kabul ediyorum. <laughs> Ondan sonra bayağı sürmeye başladım. Parktan tutuna tutuna gitmeye başladım. Ondan sonra kendimi bıraktım, sürmeye başladım. Zaten o dönme şeyinde biraz daha çalışıp dönmeyi de öğrendim. Yani benim sürmem bu şekildeydi. Öyle. <laughs> Yani kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.